Swara! Swara!
Ona söyleyemedim. Ona gerçeği söyleyemedim. Çünkü o çok mutlu. Bütün hayallerinin gerçekleştiğini sanıyor. Onun hayallerinde sen varsın Lakshya. <laughs> Mutlu oldun mu?
Sen üzgünken nasıl mutlu olabilirim Swara?
Dokunma bana. Sakın dokunma. Ragini seni çok seviyor. Gerçeği öğrendikten sonra kendine bir şey yapabilir. Onun için çok korkuyorum. Ne kadar üzüleceğini biliyor musun Lakshya? Kime söylüyorum ki bunu? Sen aşktan ne anlarsın? Kimsenin duygularını önemsemezsin.
Ben seni gerçekten çok seviyorum. Ama sen yüzümü bile görmek istemiyorsun. Ne sanıyorsun? Kalp acısının ne olduğunu bilmediğimi mi? Ha?
Biz asla birlikte olmayacağız. Asla. Kardeşime yaptıklarından sonra bırak seni sevmeyi, seninle arkadaş bile olmam ben.
Swara. Söyler misin biz kimiz ki kaderimize karşı geleceğiz? Ben bilmeden seni sevmeye başladım. Ve senin de söylediğin gibi sonumuzun ne olacağı sadece Tanrı'nın elinde. Biz bu kararı...
Bay Lakshya Maheshwari. Seni asla sevmeyeceğim.
Sanskar su iç.
Sanskar, benim evime gitmem gerek. Ama doktor gelene kadar ben gelmiş olurum. Sanskar, hatırladın mı, bana bir söz vermiştin. Herkese iyi davranacaktın. Annen birazdan gelip sana yemek yedirecek. Yemeğini düzgünce yemelisin. Sanskar, gidebilir miyim? Ne yapayım Sanskar? Evdeki işlerim de daha duruyor. Onları da yapmalıyım. Sanskar. Sanskar ne oldu? Ne oldu?
Hemen git buradan. Git buradan. Dinleneceğim.
Ben seni çok seviyorum ama sen yüzümü bile görmek istemiyorsun. Ne sanıyorsun? Kalp acısının ne olduğunu bilmediğimi mi? Ben bilmeden seni sevmeye başladım. Senin de söylediğin gibi. İlişkimize ne olacağı sadece Tanrı'nın elinde.
या कुन्देन्दुतुषार हारधवला।